You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Selamun aleyküm dostlar, ben Çılgın Sofi. Bugün ETS 2'deyiz. Ahmet kardeşimle akaryakıt taşıyoruz. Nereye gidecektik Ahmet? Duisburg'dan nereye gidiyoruz?
Duisburg'dan Calais'e, Almanya'dan Fransa Calais'e gideceğiz.
Evet.
Liman kentine gideceğiz.
Hadi inşallah kazasız belasız 1000 kişi var sonra orada.
İnşallah yol çok kalabalık gözüküyor ama bakalım.
GPS'ten mi gideceğiz, senin yoldan mı gideceğiz Ahmet?
Aynen bizim yoldan gideceğiz. Trafik olan
O zaman öne geç babacım, ben ezberleyemedim daha, biliyor musun?
sıkıntı yok.
Aferin, içimden geç ama, tamam mı?
Ben 7... Ha?
İçimden geç.
Ama orası şey de ghost oluyorsun.
Olsun, yavaş git.
Sağa dönün.
Evet arkadaşlar.
Ben-
Scania neydi Ahmet benim tır? Aha, dorseyi vurdum lan. Rezil olduk.
SG High Roof galiba. Sky High Roof.
Sağa dönmeye hazırlanın.
R580.
Sağa dönün.
580 beygirlik.
Beklesene oğlum, bastın gidiyorsun. Ayıp.
Yok. 20 ile gidiyorum ya. Bekliyorum şu an. <laughs>
Geldim.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Evet gençler, ETS'ye de oynuyoruz artık. Ahmet kardeşim sağ olsun öğretiyor bize ETS falan. Artık
Sağa dönün.
Rica ederim.
yanlamıyoruz yani. Tır kullanıyoruz yani. Çok kanser de olsa kullanıyoruz, yapacak bir şey yok. Değil mi Ahmetciğim?
Aynen canım. Senin yükün kaç ton?
Yüküm kaç? F6 mıydı?
Aynen ne taşıyorsun? Kaç ton bahset biraz.
19 ton akaryakıt taşıyoruz.
Ney? Mazot mu benzin mi?
Ne bileyim lan, doldurdu işte çocuklar. Ben uyuyordum arabada.
He, ben LPG taşıyorum ya.
Tekrar hesaplanıyor.
Bende de 21 ton LPG var.
Nerede yazıyor?
F6'nın ya- F6'da basınca bende gözüküyor LPG olarak yazıyor.
Bende akaryakıt, o zaman benimki de benzin veya mazot o zaman.
Ya muhtemelen. Geride mi kaldın?
Oğlum bu millet iç içe girdi gene ya.
Gel gel bir şey olmaz. İleride zaten düzelecek o.
Petrolde baga düşmeyelim.
İnşallah düşmeyeceğiz.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Oğlum gitti mi lan ya, önümdesin, tamam ha. Tamam, devam et, devam et.
Tamam. Bugün ben de tıra bir update yaptım. Aa, şey aldım. Yeni motor aldım 700 beygirlik. Level atladım.
Arkadaşlar kaydı kesmiş. Nerede kestiğini bilmiyorum. Ama yayına devam edeceğiz şimdi. Oyun beni attı zaten. Şimdi tekrar Truckers MP'de.
Kanka aslında buraları kes. Burayı videoya alma Yusuf. Yanıma gelince tekrar alırsın.
Yok yok, insanlara açıklama yapıyorum oğlum, niye böyle? Hem görsünler oyun nasıl açılıyor.
Peki.
Belki oynayamayanlar buradan login diyorsunuz arkadaşlar.
<laughs>
Simülasyon 1 diyorsunuz.
Bu ne oğlum, kaydolun maydolun. Kafayı mı yedin? Oyuna devam et diyorsunuz arkadaşlar. Seviye 20. Bunu yapacağız. 100 level yapacağız beraber. Değil mi Ahmet?
Bayağı bir oynamamız lazım ama deneriz elimizden geleni.
Kes lan. Olumsuz olumsuz konuşamazsın benim kanalımda kardeş.
<laughs> Kardeşim gerçekten ama ne yapabilirsin ki?
Anladın mı kardeş?
Yolunuz açık olsun.
Beni görüyor musun Ahmet?
Kanka şu an gözükmüyorsun. Bir bakayım bir daha.
Sen gözüküyorsun.
Ah 270 diyor aynen. Bir arkama yanaşsana, ufak bir işim var telefonda, hemen devam edeceğiz.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Çok ufak.
Acaba beni kickledi miler mi ya? Niye öyle oldu?
Yok, bende kilitlendiğin gözükmedi kanka.
He, gözüküyor yani.
Gözükmedi yani. Tabii tabii kilitlenme durumunda gözüküyor ama sen kilitlenmemiştin.
Evet, telefonda ne işin var arkadaşım?
Bir mesaja cevap vereceğim hemen.
Hayırdır? Yengeye mi?
<laughs> Yok ona değil.
Kime?
Bir abi bir şey yazmış da ona bakıyorum. Bir
Abilerim bitmiyor Ahmet. Ben stop ediyorum aga, yakıt yok.
tamam dur. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Tamam. Tam da çıkabiliriz kanka şu an. Ben mi çıkayım önden?
Tamam çıkalım. Fark etmez. Çık haydi.
Aynayı kontrol ettim ya. Haydi bismillah.
Adam var ya ayakta uyuyor ha.
Gözleri kapanmaya başladı mı?
Yok daha başlamadı da esniyor. Uyku kırmızı oldu. Yakıt kırmızı oldu Ahmet.
Yakıtı çözeceğiz de.
Patlayacağız Ahmet.
Yakıtı çözeceğiz de uykuyu <laughs> çözemeyebiliriz.
O...
Yakıt ileride.
Tamam oğlum, yakıt aldığımız yerde uyuruz işte.
Uyarı.
Orada otel yok sanırsam ya.
Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Uyutmaz bize.
Oğlum yol kenarında tırda yatarız işte.
Yok kanka o bunda olmuyor ki. Normalde olması yok ya.
Oluyordu.
Bunda öyle bir şey yok. Bence olması lazım.
Uyarı.
Sağ çekip uyumalı.
Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Hız sınırı 110 arkadaşlar. 110'la en fazla gidebiliyoruz. İyi ama ya.
Yani kazaları bayağı önlüyor ya. Eskiden şey gibiydi.
Tabii ya.
Sanki yarış yapıyoruz burada.
110'la bile millet neler yapıyor ya.
Deli makasa çıktılar. <laughs>
Kafa kafaya vuruşup duruyoruz arkadaşlar. İyi kaza yapmadık da Dorse'de de hasar yok. Çok iyi oldu bu.
Nasıl yok? Nasıl yok oğlum? İki kere takla attım lan ben.
O sen oğlum, bende hiçbir şey yok.
<laughs> Niye biz bir ekip değil miyiz kardeşim?
Ekibiz de kanka.
Bak bak, takip mesafeni koru. Bak yine bak baga düşersen lag girerse patlarsın. Burada bir yakıt tazelik dolduralım.
Aa, telsiz açılmış gene ya.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Telsizi hallet sen de orada. Aa, o ne lan?
What are you? Niye bağırıyorsun ayı?
Adam bug'a gir. Bu ne lan?
O yüzden bağırıyor demek ki.
Şuraya baksana.
Kardeş kayıttaydı. Rek rek you rek. Burada uyuyamayız ki Ahmet.
Ya dedim ya idare edeceğim mecbur. <laughs> İnşallah gözü kapanmaz. Komple gidiyor bazen gözü. Ya yolumuzda aslında fazla kalmadı da.
Dinlenmek için park yeri bulmalısınız. Yoruluyorsunuz diyor.
Hı hı. Ya Calais'te uyuyoruz. Kaç saatlik yolumuz kaldı bakayım. 100 kilometre kaldı. Hani oyuna göre bir saat diyor. 1,5 saat diyor.
Orada otele mi gideceğiz?
Hı hı.
Kaç para oteller?
Yo
Aha İsmail diyor lan biri.
kanka otel fiyat gibi İsmail diyor.
DM DM İsmail yazdı galiba.
Sana özelden mesaj atmış olabilir.
Ben nasıl cevap vereceğim?
Kanka inanır mısın unuttum ya. Eskiden biliyordum da
Ah sana vurdum mesaja bakarken ya. Sesli konuşayım mı?
fark ettim mi? Telsin kapalıysa bir işe yaramaz ki.
Açık oğlum telsizim. Yeniden girdim ya oyuna.
Ha, konuşabilirsin o zaman. Konuş. Şuradan nasıl çıkacağız?
Efendim reis. Millete bağırma diyecek herhalde. <laughs> Oğlum tır geliyor.
Kanka aynen sen şu an hafif.
Aa çıktı lavuk, tamam.
Bak adam deli gibi uzunları yakmış geliyordu. İki selektör çaktım. Kendine geldi hemen kapattı.
Uzunlardan da kick yer miyiz acaba Ahmet?
Kanka ben henüz gerçi kullanmıyorum da yeni de görmedim uzunlardan.
Değil mi?
Hı hı.
Ya Ahmet böyle bir şey var mı ya? Kanka kayıtlısın.
Kaza mı?
Merhaba de kayıtlısın. Uf arabanın var ya canını aldı lavuk.
Kaza mı oldu yine?
Oğlum geliyor önüme kırıyor. Sollamaya çıkıyor geliyor önüme kırıyor anasını.
Kanka işte troller var. Çıkıyorum yola, hızını ayarla.
Çık çık.
Uzunlara mı açtın sen? Çekmiyor ya.
Benimki de çekmiyor şu an.
Bak Trucker Girl yazıyordu. Kadın sürücü galiba.
Oo, bizi kabul ederler mi gruplarına?
<laughs> Bilmiyorum. Denersin.
Nereden bulacağım oğlum?
İsmini aklında tutarsan. Discord'larına gidersin.
Abi.
Discord'unu.
Uykum var, arabam bozuk. Neler yaşıyoruz ya?
Niye o kadar ağırdan giriyorsun?
Nasıl? Araba gitmiyor.
Çok ağır. Valla fix yapabilirsin hasar varsa.
Uyarı.
Aa doğru, fix yapalım.
Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Stop etti yine bak. 144 second'dan önce kullanamazsın diyor lan.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Ha, demek ki saniyesi var ya onun belli bir aralık 10 dakikada bir.
Ama yapmadım ki oğlum hiç girdiğimizden beri.
Oyuna sen tekrar girdin ya, o da önemli. Tekrar girince de olmuyor. 10
Sağa dönün.
129 saniye diyor.
dakikada olmuyor. Ha, 10 dakika mıydı toplam, öyle bir şeydi. Emin değilim ama. Sen önden git kanka, bundan sonra yol zaten navigasyona göre.
Tamam yavrum.
Yol gözükmüyor anasını satayım.
E ya burada hiç ışıklandırma yok. Zifiri karanlık.
Nere bura? Fransa mı şu an?
He şu an Calais Fransa'dayız.
Göya zenginler ya.
Öf, belediyeleri çalışmıyor kardeşim.
Sağdan devam edin.
<laughs> Bir de Tayyip'e laf yapıyorlar. Ayıp be kardeşim.
<laughs>
Yol versene oğlum.
Ayağımı gazdan çekti. Bak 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 önüme nasıl kırıyorsun. Vallahi götürüyordun tamponumu ha. Yandan.
Sağ çıkışı kullanın.
Oğlum. Vallahi yol gözükmüyor ha. Ahmet yeşil Ahmet.
Yapıştırdım.
Geçtin mi?
Geçmem.
Gelişe bak hayvan herif. İnsan değilsin oğlum sen.
Oğlum şoför var burada şoför. Sen daha acemisin.
Araba gitmiyor.
Allah bilir kaç bin saatim var benim bu oyunda.
Araba gitmiyor bekle.
Bekliyorum şu an.
Senin araba nasıl gidiyor ben anlamıyorum ki be kardeşim.
Hiç sürtmedim bile.
720 beygir diye mi?
700 beygir hasar da yok yani. Tabii ki onun etkisi var.
Anladık kardeşim yoruluyoruz ya. Ulan açtırdın bana bunu başıma bela oldu ya.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
<laughs> Daha gerçekçi bir oyunda deneyim için açtık daha. Simülasyon oluyor.
Sağ çıkışı kullanın.
Oh yeah, Nathan. Oh yeah,
Yes baby.
Sola dönün.
Geldik lan ne çabuk geldik abi.
Kanka yani bir yarım saat oldu ama o kadar da çabuk değil. 500 kilometre falan tabii canım.
Oldu mu o kadar? Kanka ne yapıyorsun kanka?
Geçmiştir belki.
Ha duruyormuş.
Düz ilerleyin.
Biz düz gideceğiz. Soldan gidemiyoruz mu Ahmet? Çift şerit bura.
Kanka git gel burası. Sol ters şerit oluyor.
Lan kırmızı yakalıyordum hatta.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Aha kırmızıdan ceza kesti. Sarıda geçtim.
Kesiyor abi. Kaç para geçti?
Sağa dönün ve sonra düz devam edin.
360 euro. Ben de euro bazlı gösteriyor.
Ben TL'ye çevirdim. 3000 TL kesiyor ışıkta anasını satayım.
<laughs> Ne kazanıyoruz ki ne kesiyor oğlum?
Düz ilerleyin.
Ben anlamadım ki ya. Bir de yurt dışında çalışıyoruz yani. Lan ne?
Sola dönün.
Korna mı çaldı? <laughs>
Nasıl? Kanka bir yol verseydin ya. Aa, araba stop etti abi.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Aynı yere bırakıyoruz. Gerçi yüklerimiz de aynı değil mi? Aynen.
Sağa dönün. Sağa dönmeye hazırlanın.
Ne oldu lan?
Yo, Nathan, where you at?
Sağa dönün.
Efendim?
Niye gülüyorsun oğlum?
Wherever you are, I'm trying to find you.
Gülmedim ki öksürdüm.
Yolculuğumuz sona erdi.
Can you hear me, bro?
No, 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 I don't hear you.
Yeah, mate, I'm at the garage.
I've just come out the garage. I'm going towards the
Guys,
Oğlum nereye park edeceğiz lan?
what is your choice?
Benimki şu arada, seninki de burada olabilir.
PlayStation 5 or Logic?
Aynen benimki de orada. Bakayım becerebilecek.
I'd rather get bent over by a man, mate, than have a pay at Station 5.
Ah senin doğru senden arkamı göremiyorum.
yeah, I would have a blowjob. <laughs> Right, you just pick a job wherever you want. I've got two people banned up to now, bro.
Well played.
Down TV Road. So if anyone hits me, if you're listening, guys, Nath of Hull is recording and I will get you banned if you ran me off the road.
Nath, what do you think I'm in the truck?
Kardeşim daha çok ekmek yemen lazım.
Have you got one like that?
Oğlum senin yüzünden kendi dorsemi şaşırdım anasını.
Sexy baby.
<laughs> Niye oğlum?
Hadi çık oradan da yanaşayım.
Do you want to come have a look? Come have a look,
Araba da stop edip duruyor zaten.
Oğlum hem benim uykum geldi gerçekte hem de şoförün uykusu geldi. Gel bir şey çekelim otele.
Tamam geliyorum.
Come on. It's not a bloody race.
Tatminkar diyor kanka.
Ne diyor?
Level
He.
Come on, bro.
aldım. Neye vereyim? Değerli yük, hassas yük.
Come on, 225.
Ben uzun mesafeye verdim kanka. Ya da şey tam zamanda teslimat yapınca yakıt tasarrufu sağlıyor.
Değerli yüke verdim buna da.
Amına kodumun evladı bunu.
Peki.
Küfür etmeyin oğlum, ayıp lan. Ne yapacaktık şimdi Ahmet?
İleride solda otel var. Orada uyuyalım bir.
Ama şey de var kanka şimdi.
Alright, I get what you mean. Yeah. Is it the ones that I didn't know you can for the dual single track?
Arabayı da bir tamir ettirmem lazım.
No, I found it in.
Tamam, önce tamire geçelim o zaman.
I already had it. I found it. So I just did some upgrades on it.
Araba uçuyor var ya. Bıraktık ya dorsayı anasını.
Alright, yeah. Where you going? Just the same place, bro?
Aha uykusuzluktan 1000 TL ceza yedim Ahmet.
Yeah, same as usual, bro.
Ceza da mı kesiyormuş ona?
Well, I'm just checking empty chair then, bro, because I ain't getting banned.
He?
Ona ceza da mı kesiyormuş?
Kesti abi, ben anlamadım ya.
İnanılmaz.
Boş gezmeyelim. Buradan yük alıp öyle dönek Ahmet.
Kanka bir tamir ettirelim, bir uyuyalım
I wish you'd have said that. I'd have took my other trailer. I was going to take my free trailer and just drive through randomly.
oyunda.
Ferme ta gueule.
Ne biçim durdum var ya. Ne oldu Ahmet?
Yol veriyorum da geçmiyor.
Boş ver yürü ya.
Onlar iyilikten de anlamıyor.
Araba stop etti.
Why don't you just do what then, Carl, bro?
I've got a job now. It's all right, bro.
Aldığım parayı tamire vereceğim şimdi anasını satayım.
Because yesterday I took a job down there, I didn't get touched, bro, mate, on a flatbed, so I'm not doing
Ne kadar hasarlı ki?
Bayağı hasarlı.
that again, mate, because I know there'll be some idiots.
%42 falan.
Oo.
Yeah, well, I'm ready then.
I'm just going to go pick my trailer up, bro.
Aa gözleri kapanmaya başladı Ahmet. Hadi çalış oğlum aslanım benim hadi.
Tamam tamam. Otele geçelim, hallederiz. <laughs>
Arabanın bütün ışıkları.
Mate, what a lovely place to leave your truck.
Oğlum bak bu arabayı bırakırsak sabah bu araba çalışmaz.
Tamir ettir ya, çözeriz onu.
Can't park there, mate. Can't park there.
Ha?
Tamir ettirdikten sonra çözülür o.
I'll pull over here, Nathan, for you.
Ettirir mi tamir?
Yok. Sabah ettiririz ya, uykum var çok.
Ettir. Otelde uyuyalım ya.
He, tamire mi geldik biz?
Hı.
İyi, sabah bu araba çalışmazdı zaten biliyor musun?
Seni Ay.
Hello guys.
Servis. 729 bin lira hasar çıktı lan.
Mate, yeah, you fucking have a problem.
729 bin TL
Ama
What the fuck?
mi?
koydum orospu evladı.
Küfür etmeyin oğlum, ayıp lan.
I don't want be swearing on the CV, mate, or you get banned.
Hadi gidelim, burada küfür ediyorlar Ahmet.
Tamam.
Otel nerede?
Go on, Carl.
Sağdan gideceğiz kanka.
Shockwave, bro.
Ya dedi ki ben
Go, go, go.
I have a ban 09. Your mother is a bitch.
Language.
Your mother is a bitch. 09, 09.
Hey,
I hope she sticks some Lego, bro.
Uf, araba kendine geldi ha aslanım benim.
My God, what the fuck is this game?
Bak nasıl gidiyor bak.
09, 09. Oh my god, oh my god. Anan aman.
Hey, kids, so go on my home.
Boğazı açıldı.
I fuck your ass.
Oğlum otelin girişi nere lan?
Oğlum kör oldum lan.
I am right with you.
Lan otelin girişi arkadaymış. U yapacağız.
Nathan, I'm gonna have to stop for fuel on the way.
Yeah, no worries, bro, no worries.
Oğlum araba kaydı lan.
Mate, I say, I love you.
Ölüyordum az kalsın abi.
Kaydı derken drift mi yaptın?
Yok oğlum, kendi kaydı. İstemsiz. Bak stop etti.
Bak bak hareketlere bak. Oğlum tır yüzüstü bilir mi lan? Geri geri çekeceksin. Sabah bir de onunla mı uğraşacaksın?
Oğlum dünkü şoför müyüz lan biz?
Dünkü şoförsün. Yanındakiyle beraber.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Allah'a emanetsiniz. Hepinizi öpüyorum. Bir dahaki yükte görüşmek üzere.
Hey, kids, so go on my home.
Boğazı açıldı.
I fuck your ass.
Oğlum otelin girişi nere lan?
Oğlum kör oldum lan.
I am right with you.
Lan otelin girişi arkadaymış. U yapacağız.
Nathan, I'm gonna have to stop for fuel on the way.
Yeah, no worries, bro, no worries.
Oğlum araba kaydı lan.
Mate, I say, I love you.
Ölüyordum az kalsın abi.
Kaydı derken drift mi yaptın?
Yok oğlum, kendi kaydı. İstemsiz.
Bak bak hareketlere bak.
Bak stop etmiyor.
Oğlum tır yüzüstü bilir mi lan? Geri geri çekeceksin. Sabah bir de onunla mı uğraşacaksın?
Oğlum dünkü şoför müyüz lan biz?
Dünkü şoförsün. Yanındakiyle beraber.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Allah'a emanetsiniz. Hepinizi öpüyorum. Bir dahaki yükte görüşmek üzere.